Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Aa, aa. Heh, tamam çevirdim. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben B F F Jennie. Bugün sizlere bir olaydan bahsetmek istiyorum. Bu olayda çok mutlu oldum. Hem de bir tık üzüldüm yani. Bu olayda biz CherryMia ile konuştuk arkadaşlar. CherryMia var ya hani kreatör olan. Onunla konuştuk. Video çekebilir miyim diye sordum. Ama konuya geçmeden önce Ee, inşallah Ramazanınız güzel geçiyordur. Benim vallahi güzel geçiyor. Okul işte falan filan derken güzel geçiyor. İnşallah sizin de güzel geçiyordur. Ee, şimdilik ha tamam. Tamam. Şimdi konumuza geçelim bence hızlıca. Çünkü vaktim yok. Tam yatacağım ve size video yetiştirmeye çalışıyorum yani. Öncelikle CherryMia bu videoyu görürse çok sevinirim. Arkadaşlar CherryMia <clears throat> da bir konuşmamız oldu bizim canlı yayında. Hatta yani Mete'nin, Mete P K X'ten canlı yayında. Hatta şuralara bir foto falan eklerim. Gördüğünüz üzere şöyle foto falan eklerim buraya. Her neyse. Şimdi biz e, CherryMia ile birlikte e, canlı yayında Mete P K X'ten canlı yayını izliyordum ben. Onunla karşılaştık. Hem sohbet ediyorum böyle hem de izliyorum. Gerçekten keyifli bir deneyim oldu. CherryMia'ya da bana e, benimle hem konuştuğu için hem de benimle vakit geçirdiği için çok teşekkür ederim buradan. Kalp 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 yani. Neyse. Başlayayım anlatmaya olayı. Öncelikle ben video çekmek istedim tabii ki. CherryMia, CherryMia, CherryMia yazdım birkaç kere. Ve şu an ekran, ekrana koyuyorum şu anda bu, bunu, bu görüntüleri. CherryMia, CherryMia, CherryMia dedim. Dedi ki efendim B F F Jennie dedi ama çok nazik yani. Hemen efendim dedi. Herkes ona bir şeyler yazıyor. Tabii o kadar şey kolay değil yani ona oradan ulaşmak. Ama o kadar samimi ki. O kadar iyi biri ki yani. Hemen geldi yani. Tamam dedi. Efendim dedi işte. Yani tamam dedi derken hani cevap verme konusunda dedi işte. Neyse merhaba efendim e, dedi. Merhaba ben seni çok seviyorum falan dedim ben. Yani ay çok teşekkürler, ben de sizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum dedi. Şu anda hatta hepsini görüntülerini buraya alıyorum. Ve sonra bu chat yazışması, canlı yazışması. Sonra dedi ki işte ben de esas geldim konuya.
Esas konuya girdim. Video çekmek istiyorum. Hem sizi eğlendirmek istiyorum hem de ben de bir kreatörle e, yani bir kreatörle bir video çekmek istiyorum. Güzel olurdu. Ama şöyle dedi. Ben maalesef seninle video çekemem. Çünkü ben tanıdığım kişilerle video çekiyorum. Buna gayet okeyim. Çünkü ben olsam da ben e, sadece böyle tanıdığım kişilerle ve bazı fan buluşmaları yapardım ben de CherryMia gibi. Ben olsam yani. Ben olsam da aynı cevabı verirdim. O yüzden hak veriyorum gayet de. Yani benimle tek video çekseydi daha çok mutlu olabilirdim ama onunla şu anda konuştuğuma bile çok mutlu oluyorum yani. Şu an çok mutluyum. İçim kıpır kıpır yani. Bu videoyu gelince herhalde yarın izlersiniz ya. Bugün izleyemezsiniz diye düşünüyorum. Bugün cuma arkadaşlar. Bugün izleyemezsiniz herhalde. Cumartesi izlersiniz bu videoyu. Ya da pazar, hangi güne kalırsa artık bu video. Ama CherryMia o kadar samimi, o kadar tatlı, o kadar güzel bir biri ki yani. O kadar yani güzel derken o kadar güzel içerikleri var. O kadar iyi biri ki yani. O kadar güzel, kendisi kendi kitlesini o kadar iyi oluşturmuş. O kadar nazik, o kadar saygılı bir insan. İçerikleri de kaliteli bir insan yani. İnanılmaz harika yani. Çok iyi bir kreatör. Kendisinin çok büyük hayranıyım. Ama şöyle bir şey var. Video çekemedik ta- tabii diye birazcık üzüldüm. Şimdi yan yana çekemedik, yüz yüze çekemedik. Ama dedi ki fan bul e, ben bir tane böyle fan buluşması gibi bir şey yapacağım dedi. Hatta şuraya o mesajın fotoğrafını koyayım, canlı mesajın. Ben işte bir fan buluşması gibi bir şey yapacağım. O arada sen de gelirsin, e, video çekersin sen de o sırada falan dedi. Ben de çok teşekkür ederim dedim ve aa, ne demek dedi, kalp falan attı. Ee, yani çok fazla dediğim gibi hani samimi olmadığı kişilerle video çekmiyor. Ama CherryMia yani bence gayet hakkını vererek güzel içerikleri var yani. Beni eğlendiriyor yani. Mesela işte mutsuz olduğum günler CherryMia izliyor, izliyorum bazen, hani video çek video çektikten sonra bazen CherryMia izliyorum. Video çekip yükledikten sonra bazen CherryMia izliyorum ama öyle bir neşe katıyor ki o yorgunluğum gidiyor yani.
Sanki her şey, bütün kötü şeyleri bana unutturuyor yani Cherry Mia. Öyle harika biri ki. Kendisini çok seviyorum. Asla burada yani hiçbir şey yok yani. Gayet güzel konuşma biçimi var. Yani ben şu an o kadar heyecanlıyım ki ne dediğimi bile kontrol edemiyorum. O kadar diyeyim. O kadar heyecanlıyım yani. Şu an bu videoyu bile kendi isteğimle açmadım yani. O o güç e, o güç şu anda benim yanıma geldi. O güç geldi. Dedi ki video çek B F F Jennie, video çek yahu. Ha tamam, kayıttaymışız. Video çek yahu, video çek. O kadar Cherry Mia ile konuşmuşsun. Video çek. Fan videosu gelir. Arkadaşlar e, Cherry Mia'nın buluştuğu, yani fanlarıyla buluştuğu e, buluştuğu videoda ben de çekecekmişim. İzin verdi. Çok sağ olsun yani. Şu anda o canlı sohbetin kanıtı olsun diye mesajlarını gösteriyorum şu anda. Şöyle e, koyacağım ben zaten editlerken bu videoyu. Gerçekten e, öyle oldu. Dediğim gibi oldu yani. Gerçek diyorum. Bu videonun spoilerı olsun bu fotoğrafta. Ay. Geldim. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere.